Evet.
Ya şimdi bu beni canlı yayına çağırdı, elimi öptü. Ben de döndüm kendi yanağından öptüm. O benim yeğenim sayılır. Çocukluktan belli elimde büyüyen bir kişi. Ben, bu nasıl art niyet düşünüyor?
Sigara dumanını bu tarafa doğru şey yap, e, görüntüyü bozuyor. Ha.
Bu nasıl her şeyi kötü algılıyor? İyi. Haydi bir, bana diyor ki ne sen konu manalı geliyorsun. Ben konu manalı gelseydim şimdiye gitmiştim. Gelip de bir ay kalmazdım. Gelip de bir ay kalmazdım. Çeker giderdim. Benim işim var, gücüm var dedim. Çeker giderdim. Bu benim elimde büyüyen kişi.
Hoş geldin Şengül abla. Ee, rica etsem gelir misin?
Yani
Sen de devam et konuşmalarına. Şengül ablayı ben e, oradan
ilkokul beşe kadar okuttum. Benim askerliğim geldi. Ben çektim askere gittim. İzine geldim. Yine kendi gördüm. Ne yapıyorsun dedim. Ne yapayım dedi. Okuluna devam ediyorum dedim. Ediyorum dedi. Harçlığın var mı dedim. Askerden izine gelmişim. Asker adamım. Harçlığın var mı dedim. Yok dedi. Ben askerim. İzine gelmişim geziyorum.
çok mu konuşacağım Ümit abi?
Döndüm bunun harçlığını verdim.
Heh. İnsanlar diyor ki ne? Ee,
Döndüm ben buna yine harçlık verdim. Dedim bak. Ben dedim yine bir pazarın içindeyim. On gün dedim buradayım. Yine dedim bir şeyler alıp satarım.
bak buradan sorulan soru.
Yine dedim ben bir şeyler alır dedim satarım.
yedi yaşında iken bana Fili Livata'da bulunmadı da bir tek üzerime abanma olayından dolayı eğer bu buna adalet, T C K, Cumuk sekiz sene dokuz ay ceza veriyorsa adalet mülkün yeri değildir.
Hani
Beni her gün dava açan, tanımadığım malum şahıs, Merter'i, Cansın'ı, Cizresi, bunlar neden adalet işlemiyor bunlara? Acaba şu anda perakende olaraktan sonra toptan mı işleyecek diye bekliyorum.
hani ben geldim yine bit pazarında ikinci el eşya alıp ikinci el eşya sattım. Askere gideceğim günde alanı toptan verdim. Yine buna harçlık verdim. Çektim askere gittim. Askerliğim bitti geldim. Bir baktım ya dedi askerliğim geldi dedi, çürük dedi alacağım. Nasıl dedim alacağım. Ana dedim ben alırım. Buraya geldim.
Ay çok uzatıyorsun.
Ankara'ya geldim.
Çok uzatıyorsun ya.
Gülhane'den bunun çürüğünü aldım.
E, tamam, tamam.
Geri Adana'ya gittik.
Top olduğum için zaten verdiler. Önceliği de sen aldın sırayı. Onu da geç.
Önce
Kısa kısa.
ve şimdi
Sıkma insanları.
o kişiler her şeyi yanlış anlıyor.
Malum e, kadın ne?
Malum
Malum kadın ne?
malum kadın da her şeyi yanlış anlıyor. Her şey kolay değildir. Benim diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar, sevgiler, saygılar.
Yine öptüm elini. Yine yanağından öptürdüm. Ne var bunda? Ne var?
Ben gidiyorum kız.
Hayır, Ecrin gelmiş. Ee, Şengül gelmiş. Ee, Yasmin vardı mahallede. Onu istiyorlar.
Oo.
Beraber okuyalım, ondan sonra kapatalım. Şöyle dur, şöyle çevireyim. Ben gireyim mi?
Değişmez.
Yas mı var da mahallede?
Kapıları kilitlemişler.
Yas mı vardı mahallede?
Karalara bürünmüşler.
Ne oldu yarim, ne oldu sana? İşte geldim uyan sana. Dağlar açtım sana koştum. Kalk boynuma sarıl sana. Ne oldu Mehmet abi, ne oldu sana?
İşte geldim uyan sana.
Dağlar açtım sana koştum.
Kalk boynuma sarıl sana.
Aslı gurbet harap etti köyümü.
Bir ev burada, bir ev şurada.
Bülbül öttü baykuş kondu.
Ya, o değil ki.
Gel hele, gel hele, gel hele.
Zıpladım.
Gel hele.
Zıpladım.
Ulan ben ağayım, ben paşayım diyenler.
Zıpladım.
Kapıları kilitlemişler, gel hele kurban. Ah. Doğaçlama yapıyorum tek bir. Şimdi sana bıraktım. Bir ev burada, bir ev karşı.
Hele bakın bizim köye ne olmuş. Bire burada, bire şurada kalmış. Kırk yıllık ağaç kurumuş kalmış. Gel hele de yavrum gel hele. Gel hele de durdu gelim gel hele.
<clears throat> Soru gelsin, e, sorayım. Aman e, cevaplayayım.
Ben ağayım, ben paşayım diyenler. Kapıları kilitlemişler, gel hele, gel hele, gel hele, gel. Bir ev burada, bir ev şurada kalmış. Hele bakın bizim köye. Gel hele de durdu gülüm, gel hele.
Ceylanlara su vermeyen
Bilmiyorum.
kanadı kırıldı. Bir el öptüm diye başıma neler geldi. Ah neler geldi. Hem el öptüm hem etek. La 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 lay.
Eyvanına vardım eyvanı çamur. Odasına vardım elleri hamur. Uykudan uyanmış gözleri mahmur.
Burhan hoş geldin.
Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini. Saramadım hani gel gör halini.
Eyvanına vardım eyvanı çamur.
Uykudan
Odasına girdim, elleri hamur.
uykudan uyanmış gözleri mahmur. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini. Saramadım hani gel gör halini.
Ben insan değil miyim?
Ben kulum değil miyim?
Ben insan değil miyim?
Ben kulun değil miyim?
Tanrım dünyaya beni sen attın. Çile çektirdim, derman arattın.
Derman arattım.
Madem unutacaktın.
Arattım.
La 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 lay lay lay. Beni.
Neden yarattın Tanrım dünyaya beni sen attın.
Evet, soru.
Ben de gülmek isterdim.
Soru alalım efendim. Evet, soru alalım. Ondan sonra bakalım. Ondan sonra e, tek dışa bırakacağım. Tek dışla e, birlikte son sözleriyle kapatacağım yayını. Neden harçlık veriyordun? Ailesi yok muydu? Bak.
Ailesi vardı.
Hala arkamda.
Ailesi vardı. Ailesine yük olmasın diye
Hala arkamda.
ailesi bak, abileri, abileri ailesi yine arkasında.
Önce onu, önce onu söyle. Ha.
Tamam, benim şu an maddi durumum eskisi gibi olsa ben yine her şeysini karşılarım.
Benim burada da işim vardı.
Çocukken ne diyor?
Çocuğun ailesi vardı. Ben bunun ailesine,
Yine ailem
bunun yine ailesi var. Çocuk, arkasında çocukken
arkanda. Bu beni ha neden diyor?
ailesine
Çocukken ne diyor? Neden diyor? Harçlık verip oku, bak oradan.
çocukken niye harçlık verip okuttum? Çünkü onu
Bak yeğenim gelmiş oradan. Biz ailecek teyzemin arkasındayız demiş. Unutma lafını. Fazla uzatacak değilim.
hani,
Gerçekten ee, videoya son vereceğim.
hani ben bunu ailesine muhtaç etmek istemedim. Okul masrafını dedim ben karşılayacağım. Annesinin, babasının durumu zayıftı. O yüzden okul masrafını dedim ben karşılayacağım. Abileri de şey veriyordu. Abilerinin verdiği ona yetmiyordu. Defterini alsa kalemini alamıyordu. Kalemini alsa silgisini alamıyordu. Silgisini kalemini alsa kitabını alamıyordu. O yüzden de dedim her şeyi dedim ben alacağım. Sen dedim harçlığını da vereceğim. Abilerini de verse dedim cebinde kalır. O yüzden ben bunun her şeyine yüklendim.
Sen kimsin ki ailesi e, varken yardım etmişsin buna, çocukken okutmuşsun demiş biri.
Ya sana ne? Benim işim vardı, gücüm vardı, kazancım vardı. O zamanın parasını ben günde bin lira para kazanıyordum. Günde bin lira demek ne demek biliyor musun? Şimdikinin milyarı demek. O zamanın parasıyla ben günde bin lira para kazandım.
Bakarım Tolga, yayın bitsin.
Şimdi şu, şu zamanın da bir milyarı demek.
Murat hoş geldin.
O yüzden yani paraya değer vermedim.
Benim işlediğim sevap bana yeter. Hele böyle birini o yaşta kimseye ezdirtmediysem. Okula giderken yolunu kestiler. Gittim. Benim oğlum karışmayın. Ben dedim deli damarımı attırmayın.
Böyle yaşamanın tadı kalmadı. Düşenin dünyada dostu yokmuş. Aman aman yokmuş. Eman eman yokmuş. Eman eman yokmuş. Aman ay. Hani benim etrafımda dönenler, bir anlatsam yüreğimde neler var. Bir çevirdi canım diyen nazlı yar, düşenin dünyada dostu
Yokmuş aman aman yokmuş alem ölen yokmuş aman aman.
yokmuş, ölem ölem. Bir vefasız viran etti gönlümü. Onun için boş geçirdim ömrümü. Akar suyun felek büktü belimi. Düşenin dünyada dostu yokmuş.
Dünyada dostu yokmuş aman aman yokmuş aman aman yokmuş aman aman.
Aman aman yokmuş. Eman eman. Düşenin dünyada dostu yokmuş.
Herkese iyi sabahlar, günaydınlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Bakayım Tolga, bakayım. Tamam canım.
Ben
Hadi öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere efendim.
ben yatmaya gidiyorum.